Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün Mod Survival videosu çekeceğiz. <clears throat> Ee, ben bundan önce bir tane daha Mod Survival videosu çekmeye çalıştım. Ama o olmamıştı. O yüzden yeni bir Mod Survival videosu çekeceğim. Ee, modlar bayağı var. Bir dakika, şurada slash help yaz dedi bana. Onu yazacağım. Help slash seeds. Her, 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 H altta basabiliyormuşuz kendimize. Bu modu bilmiyordum. Ama Girlfriend bir mod, iki mod hatırlıyorum. Ee, yok üç. Ya işte birkaç mod hatırlıyorum arkadaşlar. Bir Girlfriend, Girlfriend işte o mod. Ee, bir tane şu köylü modu var mıydı? Yokmuş. O zaman yüklerim arkadaşlar, çünkü emerald'lar bir şey yaramıyor. O modu da yükledikten sonra daha iyi olur. Ores modu ve belki on üç nokta sıfıra geçip Hexxit modunu da yükleyebilirim. Ah, enerjim yok. Of, eve çıkmam gerekecek. Ha bir dakika, neden köyden çıkıyorum ya ben? Abi zombi ne arıyorsun sabah? Difficulty kaç lan? Abi yanmam, yanmam, su yok. Su yok, su su su. Aa, varmış, boş ver. Ay geliyor lan. Oo, bir dakika. Difficulty easy de olsun ha, minimap açtım. Güzel, minimap de işe yarıyor. Burada köyü gösterdi. Şimdi köye gireyim bari. Bu da işimize yarar. Bu modda buğdayla ilgili bir şey var mı onu da hatırlamıyorum. Abi zombiler ne arıyorsunuz lan? Keseceğim sizi şimdi. Creeper mı? Creeper. Yeminle Creeper patladı. Öl lan sen de. Burada bir şey yok ya bu köyde. Biraz yemek aldık ve gidiyoruz. Haydi bas gidelim ben burada. Şunu da yiyeyim bari. Ah, zehirleneyim. Bana ne. Şimdi evimizi de kolaylıkça bulabiliriz artık ev yaparsak. Lan köylülerin evini de taşınabilirdim ama boşver. Ee, şimdi odun kıracağız. Ya şey modu yüklü mü lan, odun modu? Şunu da kapat. Aslında şuradan odun alsam bir şey olur mu? Ekstra şimdi e, hem benim telefon şarjı olmadığı için buradan iki chest alabilir miyim? dört değil, üç değil, iki. Bir aldım, boş ver. Buradan da altmış dört altmış dört odun alalım arkadaşlar. Ama şimdilik vaktim olmadığı için, yoksa vaktim olsa hiçbir şey almamayı planlıyordum.
Ama şu köyün yanına hemen şuraya evimi kuracağım. Şuraları kır. bir, iki, üç, beş, altı, altı lan. Kırıl lan. altı, yedi işte ya. Bir saymam gerek yok artık. Şuraya iki kat oldu. Şimdi şöyle çabuk çabuk hızlı hızlı videoyu ev yaptıktan sonra bitirmeyi planlıyorum şarj. dörde indi, çabuk hızlı biraz. Hadi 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 hadi, şu kadar yeter. Kaçı kaç yaptım bilmiyorum. Hadi koy koy koy, blok koyuyorum hızlıca. Hop, yanlış. Şimdi zıplamaya da alışamadım. Videoda fake yemiştim. Neyse şu minimap'i aç. Minimap önemli çünkü. Healing'imi de kapatıyor biraz ama boş verelim. Geçtim. Oha anan. Gideyim dedim dümdüz. Bayağı bir yardırdım ben. Hiç böyle bakacağım yok. Ne yazdı lan orada? Bir şeyler dedi de. Bir dakika şu med, şu mod. Aa, bir dakika lan, bayağı mod varmış. Kapat şunu. Gayvet Credit Salar ya da Balance. Balance neymiş? Bunları merak ediyorum. Para ne işime yarayacak ki? Şimdi bir daha bakalım. Hair cord, cords slash cords. Bu ne Allah'ını seversen? Kod bu. Ama ben modlardan bir şey anlamadığım için eğer bu moddan anlıyorsanız arkadaşlar yoruma yazın hangi mod ve neyin modu. İkili kapı modu iki bir iki bir iki bir iki. Video bitsin mi ya? Arkadaşlar video çok kısa olacak. Çok mu çok kısa olacak. bire kadar indireceğim şarjımı. O yüzden biraz hızlı ev yapacağım. Hadi bakalım. Evimiz neredeyse bitmek üzere aslında. Şu an size game mode'dan alıyormuşum gibi geliyor ama arkadaşlar gerçekten e, vaktim yok. Şarjım bitecek. Çok güzel de bir skinim var lan. Vallahi evle bir fotoğraf çekilip kuzenime yollayacağım bunu. Aslında video keyif diye yollayabilirim. Hop hop, tamam, bitti evimiz neredeyse. Çatıyı ben açık mı bıraksam ya? Video dışında kaparım diye düşündüm de. Boş ver, öyle kalsın. Şimdi taştan itemler alacağım. Yani Factory gibi düşünün. Online videolarımız gelecek. Bunu unutmadım arkadaşlar. Ne zaman gelecek? Ee, yüzde yüz demeyeyim ama Ee, şey günün e, on beş tatilde yani Cuma gününden sonra gelebilir. Ulan bu kadar odun yetmedi. Vallahi ben kassam bu kadar kazamazdım. Tak tak. Torç da alacağım ya. Ev böyle karanlık olmayacak. Glowstone mu alsam? Bir dakika, benim mod Miner modunu çalıştırsam mı ya? Yok, bunu arkadaşlar çok güzel bir mod var. Onu da hemen göstereyim. Ona da dokunmayacağım çok. Abi iki. Arkadaşlar son bir şarja kadar ineceğiz. O kadar söyleyeyim yani video için. Şarjımı bitiriyorum lan. Hemen eve gidip bunu şarja takmam gerekiyor. Ve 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 Uf, hadi be, odunlar da nasıl bir yerleştirme şeklim var benim. Gece mi oldu? Vallahi gece oldu. Bedal, bedal, bed, bed, bed. Yün alayım. Yün. Odun altmış dörtlük. Abi önümde bir şey var. Üçüne. Ulan. İki, yedi tane olsun hadi. Furnace al bir tane. Bir tane furnace alalım şuradan. Ha, lightning stone. Arkadaşlar bu blok gözükmüyor. Heh. Ama ışık veriyor. Şimdi göreceksiniz, bakın. Orada hiçbir şey yokmuş gibi. Ama ışık veriyor. Hatta yere de koyabilirim. Görüyorsunuz ışık var ama dokunmuyorum bile. O yüzden evi full bununla kaplamayı düşünüyorum. Bu da bitti. Şarj, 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 şarj. Ve arkadaşlar burada videoyu bitirmek zorundayım. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı